Tam bir salak bahanesi ama inandığım her şey üstüne yemin ederim ki hatırlamıyorum. <laughs> Tabii bu beni aklamaz hatırlamıyor olmam. Çünkü o kadar madem hastalığın var, o kadar 6-7 tane antidepresan, antipsikotik içiyorsun. Alkolle etkileşime giriyor. İçme kardeşim. Benim hatam, esas hatam bile bile içmek. Buyur, sözünü kestim.
Estağfurullah. Ya evet, herkesin bir hatası olabilir ama işte sen de orada bir hata yapmışsın, ders olmuş. Ondan sonra da ağzına bir damla bile alkol sürmemişsin.
Evet.
Hepimiz hata yapıyoruz. Kimse mükemmel değil. Ben burada kendimce vicdanımı rahatlatmak istiyorum. Ben şu anda Cemre'den olayı yüz yüze dinledim. Bana uzun uzun anlattı. Yer altındaki kendi yüzleşme programında da zaten bu konuya değindi. Bilmeyenler için izlemelerinizi tavsiye ediyorum. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Ben şahsen hani evet olay kötü, savunulacak bir tarafı yok. Ama adamın yalan söylemediğine, samimi olduğuna eminim. Bu yüzden de kendisiyle yayın yapmaktan da gayet memnunum. İçinizden bu yayın dolayısıyla ya